Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi ve la na'budu illa iyyah. Ve şükru lillah ve la yestahikkuhu ahadun sivah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'du fe ya ibadallah. İnne asdaqal hadisi kitabullah ve ehsenel hediyi hedyu Muhammed. İttakullaha ya ibadallah. Usikum bitakvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezîne âmenû eşeddu hubben lillah. Sadakallâhul azîm. İlâ âhiril âye. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Thelâthun men kunne fîh vecede halâvetel îmân. En yekûnallâhu ve rasûluhu ahabbe ileyhi mimma sivâh. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl bi asdakil mekâl. Recep ayının ilk cuma gününde, şu icabet saatinde, şu güzel mabedin kubbesi altında bir araya gelmiş çok kıymetli mümin ve mümine kardeşlerim. Cumanız mübarek olsun. Cenab-ı Hakk'ın varlık alemine ve ruhuna, ruhumuza nakşettiği en nadide duygu sevgidir. Sevgi, insanı Rabbine bağlayan, gönülleri birleştiren, hayatı anlamlı kılan eşsiz bir duygudur. Öyle ki Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle samimi sevgi, Yüce Rabbimizin varlığının delillerinden birisidir. Sevilmeye en çok layık olan hiç şüphesiz Allahu Teala'dır. Zira O veduddur. Sevgiyi yaradan, sevmeyi ve sevilmeyi insana öğretendir. Bütün sevgilerin kaynağı O'dur. Tüm kainat O'nun sevgi ve merhametiyle ayakta durmaktadır. Kıymetli Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de iman edenlerin Allah sevgisi çok kıymetlidir buyrulur. Evet, bir müminin kalbinde en değerli köşe Cenab-ı Hakk'ın sevgisine ayrılmıştır. Mümin Rabbini şartsız ve sınırsız bir biçimde ihlas ve ihtiram ile sever. Aynı zamanda Allah'ın sevgisine layık bir kul olabilme gayreti taşır. Mümin Allah'a duyduğu derin sevgiyle tüm mahlukata rahmet nazarıyla bakar. Yaradılanı sever, Yaradan'dan ötürü. Değerli müminler, müminin yüreği Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisiyle de doludur. Zira adı güzel, kendi güzel peygamberimizi sevmek bize onun ümmeti olma şerefini bahşeden Rabbimizi sevmenin gereğidir. Mümin bilir ki Peygamber Efendimiz'i sevmek, onun bize emanet olarak bıraktığı yüce kitabımız Kur'an'a ve hikmet yüklü sünnet-i seniyyesine sımsıkı sarılmak demektir. Onun yolundan gitmek, onun sevdiklerini sevmek, onun ahlakıyla ahlaklanmaktır. Aziz Müslümanlar, Allah ve peygamber sevgisi imandandır. İmanın lezzetine varmaktır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurur. Şu üç özellik kimde bulunursa o kişi imanın tadına erer. Allah ve Resulünü herkesten çok sevmek, sevdiği kişiyi sadece Allah için sevmek, ateşe atılmaktan nasıl korkuyorsa, imandan sonra küfre dönmekten de öylece korkmak. Ne mutlu Cenab-ı Hakk'ın sevgisini gönlünde yer etmiş olanlara, ne mutlu Resulü Zişan Efendimizin muhabbetiyle gözleri yaşaranlara, ne mutlu bu kutlu sevginin gücüyle birbirine kenetlenenlere. Kıymetli kardeşlerim, hutbeme son verirken geçen hafta hain terör saldırısında şehit edilen kardeşlerimize, kahraman vatan evlatlarına Yüce Rabbimden sonsuz rahmet, geride kalanlarına kederli ailelerine, yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Cenab-ı Hak bizleri şehitlerimizin uğrunda can verdikleri mukaddesatımızdan asla ayırmasın. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala âli İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala âli Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala âli İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme a'izzel İslam vel müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakki ve'd-din. Allahümme ellif beyne kulubil müslimin. Allahümme kahhir a'dâena ve a'dâ'ed-din. Allahümme ahsin âkibetena fil umuri kulliha ve ecirna min khizyid dünya ve azâbil âhire. Allahümme eşfi merdâna ve merdal müslimin. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'ban ve bellighna Ramazan. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İbadallah, ittakullah. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötülüğü, fenalığı ve azgınlığı yasaklar. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.